Dedim lan.
Ya ben ben artık sizinle balığa malığa gelmeyeceğim ya.
Yok korkma.
Ya oğlum bir biriniz bir biriniz ya.
Ben de diyorum ne yakaladım bu kadar büyük. Dur.
Arkadaşım ya. <laughs>
Dur dur tamam. Şş, şş, şş. Dur koparmaya çalışıyor. Yok yok yok. Şş, tamam korkma dur. Dur sakin ol.
Bak gagalar çok fena, kafayı tut.
Dur dur dur. Şş, dur. Dur lan.
Ya ben
Senin ben yerim ördek gibi yiyeyim.
<laughs>
<laughs> Beni yiyor az kalsın.
Duruyor değil mi?
Hem de nasıl? Dur lan.
Yutmuş değil mi?
Yok yok ağzının içinde. Cemil abi pense. Yok lan yok yok yok. Tamam mı babacığım ya? Evet e, bir namazgah avından da boş dönmedik. Gördüğünüz gibi ama
Ya arkadaşım ben balık tutan arkadaşlar istiyorum ya.
avla sal yöntemiyle ya avladığımız
Cemil abi.
Evet.
ördek tutacağız da herkes balık. Yok babam yollayacağız seni ya, korkma o kadar. Tamam sakin ol. Ama ısırıyorsun ama bir şey olmadı ya, yavaş ısırdı. Şş, tamam tamam.
Ya ne olur ya.
Tamam babam tamam.
Gel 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 gel.
Aha. Balık tutun ya. Balık tutun ya.
Şeyle penseyle. Dur abi.
Al. Nerede görüyor musun?
Niye hı yaptı? Oğlum sen niye ciğer yiyorsun ha? Ben de ne tuttum diye düşünüyorum ya.
Şey yok mu?
Çıkar onu ya.
Mehmet bak. Uzak kal.
Göremiyorum ki, yaklaş.
Gel. Gel ben de gözlüklerini olmadığı için.
Şş, tamam.
Sen tut istersen buradan.
Hı, tamam görünüyor.
Gel böyle.
Erkan sen bu arkadaşı kaçarken de çekersin.
Dur bakayım. Bakayım bir dakika.
Ha, tamam tamam. Ha, tamam.
Kaçarken de çekerim evet.
Şimdi dostum.
Tamam tamam tamam.
Salak. Ha, tamam amcayı ısırma.
Hadi hadi.
Amcayı ısırma. Dur.
Hadi.
Lan diyorum ne tuttum. Dur.
Hadi.
Yok tamam salacağız seni ya. Kıydın mı lan bize?
Tamam kurtardık.
Ne? <laughs>
Tamam tamam. Tamam.
Yolluyoruz arkadaşı. Evet.
Giderken çektim.
Avcılığımızda biliyorsunuz. Neydi? Sportif avcılık. Yakaladığımızı salıyoruz yani.
Ama o balıklar için geçerliydi.
Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Abi bu arkaya bile bakmadı, daldı gitti.